Çorum'a bağlı Seydim'deyiz. Ekmek kokusunu alınca ne yapıyoruz? Cum... Pardon. Cumburlop içeri. Kolay gelsin. Hamur burada mı yoğruluyor abla?
Yok, içeride yoğuruluyor.
E bu sen ne yapıyorsun? Araba mı yıkıyorsun sen?
Yumak tutuyorum.
Ne yapıyorsun?
Aa, yumak tutuyorum.
Yumak.
Hamurda yumak tutuyorum.
Bu yaptığın işe yumak mı deniyor senin?
Ha.
İsmin ne ablam?
Fatma.
Çakır Fatma mı diyorlar sana burada?
<laughs>
Bunları niye yapıyorsunuz? Hayırdır?
Ekmek gidiyor.
Ekmek ediyorsunuz.
Hı hı.
Kışın yapılıp da yazın, aman yazın yapılıp kışın yenen ekmeklerden mi bu?
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz? Bunları depoluyor musunuz evde?
Yok canım, depolama yok. Yok.
Ka- bütün çok kalabalıksınız abla burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişi toplaşmışsınız. on haneye mi yapılıyor bunlar?
Yok canım, bir kişiye yapılıyor.
Bir kişiye mi?
Bir kişiye.
Abla buradan on ton yiyecek çıkar. on ton ekmeği kim yiyor?
Çıkmaz.
Bir kişiye.
Bir kişiye.
E, yıllık tüketim şeyini ay- ayarlıyorsunuz o zaman siz.
Ayarlıyor işte.
Ekmeği bakkaldan almıyorsunuz değil mi?
Yok.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Hı hı, kendim.
Hiç bakkal ekmeği yedin mi abla? Fırın ekmeği.
Yedim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Hangisi daha güzel?
Bu güzel.
Kolay gelsin anneciğim.
Hoş geldin, sefa geldin yavrum.
Hoş bulduk, sefa gördük. Annem.
Yavrum.
Annem.
Ya yavrum.
Annem.
Yavrum.
Annem.
Yavrum.
Oy.
Yavrum.
<laughs> Oy. Ben kurban olurum. Ee, isim nedir sizin?
Çok sağ ol yavrum. Meyrem.
Meryem anne. Ateşin başı sana düşmüş. Terlemişsin de biraz.
Terleyeceğim mecbur yavrum.
Sıcak. Ee, bir de şey yakıyorsunuz. Yaprak yakıyorsunuz.
Sana.
Samanla yaprağı karıştırıyorsunuz.
He, he. Hı.
Derin mi ateş? Of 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 of.
Kalk hadi kalk.
Hı?
Kalk hadi.
Sıcak diye mi?
Hı.
Kıyamıyor mu oğluna?
Kıyamam yavrum.
Ay anne. Kıyamayacak bir şey yok annem. Sen burada saatlerdir oturuyorsun.
Kurban olurum sana.
Ne zaman yaktın bunu?
Sabahtan.
Sabahtan beri ateşin başındasın annem ha. Köy ekmeğinin tadı güzel. Vallahi güzel. Yeter ki uğraşacak Meryem anneleri bulun. Vallahi burada görünen manzara iştah açıcı. İnsan toksa bile yiyesi geliyor. Ama en önemli gördüğüm özellik, o kadar ince açıyorlar ki bir bunu Gaziantep'li baklava ustaları bu kadar ince açabilir ki onlar o işin erbabı. Bir de bizim annelerimiz açabilir. Anneciğim kolay gelsin size.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa gördük. İsmini bağışla.
Hayriye.
Hayriye anne, hamur mu açıyorsun?
Hamur açayım anam.
Sadece ekmek mi yapıyorsunuz?
Ekmek yapıyor, katmer yapıyor, yumurta yanıcı ediyor, her şeyi ediyor.
Ne? Yumurta?
Yumurtayı da yanıcı ediyor. At.
O ne anne?
Bu ne?
Çok da sportmeniz maşallah. Havada oklavayı yakalıyorsun. Bu oklavayla gelinlere vurduğun oluyor mu annem?
Ya gelinleri düve düve öldürüyor ha bununla. <laughs>
Gelinleri döve döve öldürüyor.
Ya eline vurmanca iş beller mi gelin böyle vuracağım. <laughs>
Allah'ım beni erkek olarak dünyaya getirdiğin için sana şükürler olsun. Yumurtaya can veren Cenab-ı Zülcelal Hazretlerim. Beni bu annenin kaynanası olarak vücut vücutta buldurmadığın için sana hamdü senalar olsun.
Ya gelinler öyle
Bütün gelinleri kaynanaların şerlerinden, oklava dayaklarından muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya gelinler korkuyor öyle işte oklayı vuruyor korkuyorlar ha.
Korkuyor mu gelinler sizden? Nerede?
Ha. <laughs> Öte çatlıyor.
Gelin burada mı?
Ha.
Uzak oturmuş sana biraz. Çok mu eline vurdun gelinin de uzak oturmuş be annem?
Vurdum parmaklarına vurunca bellediler bunları işte.
Annem, sen bu gelin istemedin mi de ellerine vurdun onun?
İstediğimiz hem istedim hem bellesin diye vurdum eline işte şarkıda.
Kaynanan da senin eline mi vurdu?
Vurdu.
Öyle mi öğretti?
Ha, ha, böyle öğretti işte.
Yapamayınca mı vuruyorsun eline?
Ya yapamayınca.
Sopadan acık tırsıyorum ben annem de.
Korkmaz bana vurmak.
Peki gelini sen mi seçtin yoksa oğlun mu dedi? Anne ben bu kızla evleneceğim diye. Yoksa hem seçiyorsun kızı hem de dövüyorsun.
Gelini ben seçtim. Hem dövüyorum.
Nasıl oluyor?
E dövmence beller mi? Döveceğim de belleyecek.
Can bir güzellikle anlatmayı deneseydin.
Ya
Bak kızım şöyle olur böyle olur deseydin.
öyle olmadı. Beri dedi, öte dedim. Olmadı. Verdim oklayı belledim.
Geline de bir soralım bakalım. Ablam be geçmiş olsun mu desek sana?
Sağ ol.
Kolay gelsin mi desek sana? Ne desek biz de şaşırmış vaziyetteyiz. Maşallah çok uzmansınız. O sopayı yiyen parmaklar bunlar mıydı?
<laughs> Sopa yemedim ki ne yapayım? <laughs> Niye?
Kaynananız hava mı atıyor bize gelinin eline vurdum diye?
Hava hiç vurmadı, ne bileyim, görmedim ben.
Siz hanımefendiye, kaynananıza gelin geldiğinizde bu işleri zaten biliyor muydunuz?
Bilmiyordum, burada belledim.
İşi kaynana öğretti size, öyle mi?
Kaynam öğretti.
Zorlandınız mı öğrenirken?
Zorlanıyor azıcık zor.
Ama sopayı parmağı yiyince çalışıyor mu parmaklar?
<laughs> Çalışıyor ya.
<laughs> Kolay gelsin. Size de kaynananız mı öğretti efendim?
Kaynanamız da öğretti, biz de biliyorduk. İşte belledik komşularım.
Kaynana acaba size an... bak kaynanana veriyorsun anacım manacım da bir şey der. Yiyeceksin sopayı abla.
Diyorum ya, anne diyorum.
Anne mi diyorsunuz?
Anne diyorum.
O ne diyor size?
O da yavrum diyor.
Yavrum mu diyor?
<laughs> Yavrum.
Daha ne istiyorsun annem?
Elini vuracağım.
Baltayı atsaydın anne direkt gelinin kafasına. Daha alışamadım efendim size.
Alışamamış baksana.
Yettim. Aman amanım. Aman amanım aman amanım aman. Affedersin anne be. Vallahi anneden gördüm de ben öyle yaptım.
Hadi tosun oğlum.
Oo. Oo.
Hükümet yaşar mı benziyorsun? Maşallah.
Oğlunun adı Yaşar mı?
Yaşar.
Hükümet Yaşar mı diyorlar?
Hükümet yaşar diyorlar.
<laughs> Niye hükümet Yaşar diyorlar?
<laughs> Ben diyorum ben. Kimse demiyor.
Hükümet Yaşar.
Seviyorum diye diyorum işte.
Sevilene öyle mi denir?
Ha öyle diyorum.
Hükümet oğlum benim.
Seni sevdim işte.
Allah razı olsun. Nasılsın hükümet eğit? Sen mani falan da söylersin.
Yok.
Söylersin.
Söyleyemiyorum yani.
Söylersin, söylersin. Söylersin. Düğünlerde, derneklerde söylemişsindir sen mani.
Kağıtısında sim var. Yavrum kıyı dibinde kim var? Benim kalbimde yavrum var, senin kalbinde kim var?
Benim kalbimde de yavrum var.
Eh.
Ahmet'im Kaan'ım var. Hükümet Ahmet diyelim ondan sonra.
Eh maşallah, maşallah. Senin de yavruların var öyle mi?
Var. Var anneciğim. Allah bağışlasın.
Hı.
Ellerinden öper. Ee, dişler ne zamandır yok annem benim?
Ama dişlerim yok yavrum, ne bileyim. Takıntıydım, kullanamadım, attım.
Yeni bir diş yaptırsak mı diyorum acaba şöyle?
E bir sürü aylık alıyorsun yavrum, bu işlerde çalışıyorsun. Taktır da.
Taktırayım annem.
Taktır.
Kaç para o dişler?
Hı, ne bileyim ben.
Bir öğren de.
E bir sor da kendin sor. Beş milyar mı artık? Beş yüz mü artık bilmiyorum. Ya bir sürü para alıyorsun.
Alıyoruz Allah'a şükür.
Ha, ya taktır dişlerini.
Bir soruşturalım annem. Söz verip borçlu olmayayım da. Tavuk mu yumurtladı?
Evet, tavuk yumurtlamış.
Orada mı? Hayatımızda gördüğümüz en taze yumurtayı almak üzereyiz. Sen ne kaynanan seviyor seni be. Ne kaynanan seviyor. İsmi neydi senin kaynananın?
Asiye.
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 Çok mu sever seni kaynanan?
Sever sever.
Benim kaynanam da beni çok sever. Bu yumurta senin.
Beraber olsun ya, beraber paylaşalım.
Ee, dörtte üçü senin olsun. Taze yumurtayı sürdüğün zaman tekme atma. Tekme yok. Burada mı yumurta? Nerede herkes? E, alırken gagalar mı acaba yumurtasını?
Yok bir şey demez.
Abla bu ne? Bu ne? Bu ne? O da bir ana yani sonuçta. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak, inanmazsan gel de bak. Şunun gagasını nasıl etkisiz hale getireceğiz acaba?
Çek hadi.
Neyi çekeyim? Neyi çekeceğim?
Yumurtası mı?
Yumurtayı çekeceğiz. İki keredir gagalıyor bizi. Canım yumurtanı alacağız sadece. Bir şey yok. Bir şey yok. Yumurtayı alacağız.
Ulan siz grip mırip dediler size, sizi ben savundum be. Te terbiyesiz tavuk. Gagası da maşallah. Şu gaganı senin şuna koysak. Heh. Gaganı ona koysak. Yürü. Her şeyin çaresi var. İki tane yumurtlamış. O da anne anne tabii. Sonuçta üstüne kuluçkaya yatsa yavrusu olacak. Hala sıcak. Avuçlarımın içinde halis mulis köy yumurtası. Aldım geldim yumurtaları.
İyi, biz de yanıcı ederik.
Ne yaparsınız?
Yanıcı ederik.
Yanıç nasıl ediyorsunuz?
Ha, ekmeğin içine koyuyor, hamurun içine.
Nasıl yapıyorsunuz?
Bunun içine koyuyor böyle özüyor. Tandıra koyup pişiriyor.
Kim yapıyor o işi?
Aha baş taktı da. Oklayı vuran.
Eli, eli, eli maşalı kaynana.
He, eli maşallah aynı.
Geldim annem, geldim. O öyle pişecek.
Ha, sen de yiyeceksin daha birçok
Oh. Beraber yeriz canım. Allah ne verdiyse artık. Tabii ne yediğimizi göster bunu, yani bunun tadını göstermeyelim. Değil mi?
güle güle ye.
Göstermeyelim. Beraber yiyeceğiz, bunu göstermeyelim. Efendim Çorum turumuz devam ediyor. Aha, yiyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.